Merhaba arkadaşlar, bugün mum eskitme yapacağız. Önce zeminime çikolata kahverengini boyayacağım. Çok basit bir teknik, çok uygulamıyoruz artık. Alternatif çok ürün çıktığı için çok uyguladığım bir teknik değil ama çok soruluyor. O yüzden zemine çikolata kahverengi süreceğim. Kuruduktan sonra mum süreceğim ve istediğim renkle eskiteceğim. Önce zeminime çikolata kahverengine boyuyorum. Kuruduktan sonra bir kat daha süreceğim. Şimdi zeminimi kurumaya bırakıyorum. Kuruyunca zımpara yapıp tekrar süreceğim ve devam edeceğim. Evet arkadaşlar, iki kat çikolata kahve sürdüm. Şimdi şöyle bir bantlama yapacağım. Şuradaki boşluğa mum süreceğim. Yönüm boyanın yönünde. Şimdi boyamın içinde su var. Bir ya da iki kat boyuyorum. Çok kalın yaparsanız zor açarsınız. O yüzden iki kattan da fazla açmayın. Hatta ikinci kata gerek bile kalmadı.
Evet arkadaşlar, bir kat boyadım. İkinci kata gerek kalmadı. Şimdi zımparayla ne kadar açmak istiyorsam o şekilde açıyorum. Yani evde hiç alternatif bir şeyiniz yoksa mumla bu şekilde eskitme yapabilirsiniz. Yönümün aynı olması gerekiyor. Ona dikkat ediyorum. Bakın şöyle bir açılım yaptım. Şimdi bantlarımı çıkartıyorum. İşte bu da mum eskitme. Ben bunları süslüyorum. Süsleyip kapı süsü yapıp öğrencilerime hediye ediyorum. Süsledikten sonra size son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, kapı süsü yaptım ben bu plakayı. Bu şekilde ben bunları hediye ediyorum. Bir hafta sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.